İntikamım çok acı olacak. İntikamım çok acı olacak. Hepinizin burnundan!
Ay.
Kaç kelime?
Başladı mı?
Kaç kelime oldu? Bir kelime.
Bir kelime. Boğul.
Çakmak.
Çakmak.
Ha, görevimiz tehlike.
Bomba. Dinamit.
Havai fişek. Havai fişek.
Tüfek.
Havai.
Patlama anı.
Sakız.
Biyolojik kimyasal etkili, kıtadan kıtaya uzun menzilli balistik füze.
Ben ne dedim? Ben ne füze dedim değil mi? Füze. Pompa.
Pompa.
Böcek öldürücü gazı. Böcek öldürücü.
Sakın. Hırslı bir arıcı.
Oğlum.
Hızlı hücum makineli tüfek.
Maymun ya. Maymun ya. Tamam sen heyecanla babanı anlat. Bozuk çakmak. Sen de çakmak.
Çakmak.
Çakmağı tamir etmeye
Zippo. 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 Saklayacak, saklayacak. Aa, faili meçhul cinayete kurban gitti. Aklımızdan önce. Ağlıyorum. Gerçekten ağlıyorum.
Ne oldu? Ne?
Vurdu. Kaşif. Keşif. Buluş. Deney. Denek. Bulmaya çalışıyorum. Küçük bir şey. Ha, açtı, açtı, yuttu, attı.
Açtı,
Küçük bir şey.
Küçük
Küçük.
Aha, işte buldum. Muz.
Bu kadar muzu nerede gördün?
Küçük muz. Anamur muzu.
Dönme dolap.
Yok atlı karınca.
Ne biliyorsun? Ama işte atlı.
Evet. Hepinizin burnundan fitil fitil.